Herkese merhabalar. Adana'nın en eski, en az 50 yıllık mekanlarını geziyoruz. Çok güzel bir YouTube videosu gelecek. Adana'da nerede tarihi, nerede eski bir mekan var? Bugün oralara gireceğiz. Lezzetli, keyifli bir YouTube videosu bizi bekliyor. Başlıyoruz. İlk durağımız Ciğerci Mahmut 1971. Şimdi özelliği nedir? Her gün taze taze ciğer getirirler. Kuzu ciğeri. Şöyle. Ekmekleri de bu şekilde veriyorlar. Yağlıyorlar ve biberliyorlar. Pideyi de ortadan ikiye yarıyorlar. Bence çok daha güzel oluyor bu şekilde. Ciğeri de kurutmadan pişirdiler gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi kendime bir tane hazırlayacağım. Biraz ciğer. Şöyle biraz soğan burada. Sabah sabah soğan yenir. Bir de buranın en büyük özelliği şu pişmiş soğan olayı. Ben yani şu ciğercinin en büyük özelliği nedir desen bu derim. Her şeyden güzel ya. Ciğerin bile önüne geçer desem doğru mu Ömer? Biraz tuz atarım. Birazcık kimyon. Ciğerin ilacı kimyon biliyorsunuz. Bir de mevsiminde turunç. Nefis olur. Şöyle üstüne atıyorum. Bir de salatalara bak. Geldiğinizde bunu mutlaka yapın. Aradaki farkı göreceksiniz yerken. Şöyle aldım şimdi. Biber de girer. Sabah sabah acıyla başlamak istemedim sadece. Normalde çok seviyorum. Hadi afiyet olsun bakalım. Ben buraya haftada bir gelirim. Bence 50 yılın hakkını veren bir mekan. Yanındaki bütün nevaleler, salatalar herkese bu şekilde geliyor. Teresi, maydanozu, işte nanesi olur. Mevsimine göre. Limon varsa sezonunda turunç. Acı biber her zaman var. Şu salatalar her zaman var. Soğan her zaman var. Özellikle bu. Hep var. Bir de tabii mevsiminde ise turpsuz olmaz. Burası ikinci yerleri. Şu an Reşat Bey Mahallesi'nde. Eski stadyumun caddesindeler. Eski yerleri hemen karşı sokakta böyle iki masalık bir yerde. Biraz daha büyük bir yerden. Şu an babadan oğula devam eden bir mekan. Ciğerin porsiyonu da 460. Hepsi içinde. İkinci mekana doğru gidiyoruz.
İkinci durağa geldik. Kuruluş 1960, yani tam 66. seneye girdiler bu sene. Bizim börekçilik. Ben çocukluğumdan beri gelirim buraya. Daha önce ilk geldiğim zamanlarda peynir ve kıyma vardı. Bunlar kol böreği. Burada taze açılıyor. İçi hazırlanıyor. Fırına atılıyor. 10 dakika sonra sıcacık böreğiniz hazır. Yıllardır bu şekilde çalışıyorlar. Yıllar boyu gelen süreçte de su böreğini başladılar. Arkasından burada ıspanak ve kıyma var. Burada da kıymalı boşnak böreği var. Bol baharatlı. İçi de şöyle değişik. Bununla başlayayım mı Ömer? Hadi attım bir tane. İçi de farklı baharatlarla. İçi böyle lahmacun şey gibi, harcı gibi. Değişik o. Burada kıymalı ve ıspanaklı boşnak böreği var. Bu işi biliyorlar Ömer ya. Şimdi su böreğini sonradan başlamışlardı. Ama şimdi buranın bir de özelliği var. Kendi çiftlikleri var. Kendi çiftlikleri. Kendi çiftliklerinde yetiştirdikleri ineklerin sütünden yapılan peynirler bunlar. Onu kendiler yapıyorlar. Bu ayran da aynı şekilde. Kendi çiftliklerinden gelen sütle yaptıkları yoğurttan yapılan ayran. Şu ayranın tadını zaten anlatamam. Yaşamanız lazım. Su böreğinin üstündeki dumanların biraz gitmesini bekledim. Oyalandım. Şuradan su böreğinden de. Şimdi peyniri kendileri yaptığı için şu tat her zaman aynı. Ne zaman gelsem aynı lezzet. Hiç değişmiyor. Burada standart. Bu biberi her gelişinizde masaya gelir. Şimdi kıymalı böreğimizi test ediyoruz. Normalde kıymalı börek hiç sevmem. Ama burada yeniyor. Yeniyor yani.
Adana'daki her börekçide herhalde var Ender abi biber.
Adana'daki her börekçide var aynen dediğin gibi. Ömer sana da mikrofon taksak ya. Arada böyle yorumlarını yaparsın. Hı? Adana'daki her börekçide biber turşu falan veriyorlar diyor. Evet veriyorlar. Şu börekte en sevdiğim yer kenar, biliyorsun değil mi artık? Hepsinden birer dilim yedik ama orijinal olan bu işte. Peynirlisi. Bundan biraz fazla yiyeceğiz. Biberin acısı o kadar güzel ki şu an bana börek yedim, yemeye devam etti biberin acısı. 66 senelik olmak böyle bir şey. Adana'da birkaç şubeleri var. Bir tane burası Hastane Kavşağı şubesi, en eski şubelerden biri. Bir tane Türkmenbaşı'nda var, bir tane Begoiş'te var. Kenan Evren Bulvarı'nda var, Hipodromun orada var. Ya bildiklerim şu an aklıma gelenler. Bayağı şubeleri var. İyi mi Ömer biraz daha ya? Biberden yersem biraz daha börek yiyeceğim. <laughs> Böreklerin fiyatları da su böreğinin porsiyonu 240 lira. Diğer tüm böreklerin porsiyonu 280 lira. Ömer, şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Kuruluş 1948. Türkiye'nin en iyi güvecini yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Yeter mi? Yeterli. <laughs> Bak Ömer, ben hemen yan sokakta doğdum. Buranın tarihi 1948. Benim doğum tarihim 1976. Anladınız bu konuyu? Bak telefon numarası bile aklımda. 351 40 28. Bu mekan benim için doğduğum, büyüdüğüm yer burası. Benim kendi mahallemdeyim şu an. Bütün tarihi mekanlar da benim mahallemde. Bak şimdi. Bu patlıcan güveç. 4 saat odun ateşinde, fırında, koltukta pişiyor. Yani en dipte. 4 saat sürüyor bunun pişmesi. Sen şurada yaklaş bir olayı gör. Bu üstündeki et, bu üstündeki et incik eti. Bak Ömer. Görüyor musun? Bu incik eti. Şunlar ne? Sarımsak, patlıcan, kırmızı biber. Biliyor musun patlıcanları? Salça ve kuyruk yağı. Bütün olay bu. Dünyanın en iyi güvecini yapıyorlar. Boşuna demiyorum ben. Şuradan şöyle bak, sarımsağından aldık. Güvecinden aldık. Kırmızı biberinden aldık. Ben çocuktum. Aynı tat hiç değişmiyor ya. Bu lezzet hiç değişmiyor. Burayı biraz öveceğim. Niye öveceğim biliyor musunuz? Çünkü gerçekten çok iyi. Adana'nın her yerinden güvece geliyorlar diye biliyorum. Ama olay artık Türkiye'nin her yerine kaydı. Türkiye'nin her yerinden güvece geliyorlar buraya. Hadi senin için bir de bir parça da şöyle ekmeğin arasına yapayım. Şu an çok can yakıcı bir sahne. Şöyle havuçlu pilavları var. Şu şekilde. Sıcak geldi masaya. Cacık, humus, muammara, iki çeşit salata veriyorlar. Güvecin yanında mutlaka taze biber ve soğan veriyorlar. Bir de burada içeride fırın olduğu için sıcacık ekmeği de yanında geliyor. Bir de uzun yıllardır burada odun ateşinde döner yapıyorlar. İskendersiz. Kebapçıda yapılan dönerin de tadı başka güzel oluyor be Ömer, değil mi? Bu arada mekanın kebabı da çok iyi. Burası Küçük Saat Pazarlar Caddesi. Hemen Mestan Hamamı'nın yanı. Tam karşımız Atatürk heykeli, 5 Ocak Meydanı. Merkezi bir yerde, yeri çok kolay. Akşama kadar da açık. Daha ne olsun burası için ya. Bu arada güveçin porsiyonu, Özden abi porsiyon ne kadar? Fiyatı 650. İskender ne kadar?
420.
420 de İskender. Yancılar yanında veriyorsunuz. Burada standart hangisi? Mesela güveçle beraber ne veriyorsun güveçle beraber?
Humus, muhammara, pilav. Humus, muammara, Pilav var, salata.
Humus, muammara, pilav var mı? Var. Salata güveçle beraber geliyor yani. Biz biraz fazla söyledik masaya.
Evet.
Farklı bir şeyler isterseniz de onlar ücretli. Ömer biraz da sana ayırayım mı? <laughs> Canım çekti Ömer güveç. Güzel yedin mi?
Buradan da yine başka bir tarihi mekana gidiyoruz. Hadi bakalım. Kuruluş 1969. Nuri Has Pasajı'ndayız Adana'da. Hayrettin Baba aşeviydi eskiden. Hala öyle. Bir de tarihin Nuri Has Pilavcısı ismi. Bak şimdi burada kuru fasulye var. Bir de pilav var. Pilavın üstüne de böyle sos diyorlar. Bezelyeli bir havuçlu bir sebze karışımı döküyorlar. Ben buraya çok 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 küçükken beri, küçüklüğümden beri geliyorum. Daha önce iş yerimiz bizim küçük saatteydi. Haftada bir mutlaka benim bir kuru fasulye pilavım vardı yani buradan. Özlemişim be. Servis de bak böyle. Hiç değişmez. Kağıdın üstünde. Limon, soğan, ekmek gelir. Yarım ekmek istersen daha verir. Cacığı var. Bir de yeni yemeklere başlamışlar işte tavuk sote, güveç gibi. Bunu özlemişim yani. Şu an ne kadar porsiyon böyle? İkisi 140. Özlemişim böyle. Benim çocukluğumun lezzeti. Bayağı da yemiyordum. Bu da limonu kuru fasulye dökerler. Burada olmazsa olmazdır yani. <laughs> Ya Ömer illa bir yerimizi batıracağız ya. Hakan abi çocukluğumdan beri geliyorum diyorum ben buraya.
Aynen öyle.
Bir gün ne oldu biliyor musun? Ben buradan paylaşım yaptım. Alttan kim bana mesaj attı? Cem Boyner. Çocukluğuma götürdün beni diye.
O da mı gelmiş?
Babasıyla gelmiş buraya, babasıyla.
Doğrudur.
Tekstil almaya geliyorlar ya, kumaş almaya.
Doğrudur. Tabii. Abi buradan kimler geldi gitti? 200 yıl olmuş Ender.
200 sene bu pasaj.
200 sene olmuş.
Bak bu bulunduğumuz pasaj 200 yıllık. Şu an Nuri Has Pasajı diye geçiyor.
Şu an Nuri Has Pasajı. Burayı şey yaptırmış. Zamanında Ermeniler hastane olarak başlamış.
Hastaneymiş eskiden.
Hastane. Sonra değişmiş, değişmiş. Kurtuluş Savaşı'nda karargah olarak kullanılmış. En son 1940'lı yıllarda, 42'de filan işte Nuri Has gelip burayı satın alıyor.
En az 58 yıldır falan da siz de buradasınız. 57-58 yıl.
60 yıl rahat oldu.
Ha, daha önce bir tablası var değil mi?
Tabii tabii tabla.
Biz bunun dükkan halini söyledik.
2000.
Dükkan hali 2000.
2000.
Ondan önce burada seyyar.
Ondan önce tabla.
60 yıllık mekandayız. Hadi bakalım lan bir lahmacun yeriz. Şimdi Adana'nın en eski lahmacunlarından birine geldik. Seyyarda satıyor. Çocukluğumdan beri yerim. Bak orası Ömer. Lahmacuncu Ali dayıdayız. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Nasıl rahatın, iyi misin?
Nasılsın Ali abicim?
Şükürler olsun.
İyiyim Ali amcacım ya.
Evet. Hoş geldiniz.
Hazır mısın Ali abi?
Hazırım. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi alalım.
4
3 tane ver yeter ya.
5 5 tane bir porsiyon olarak. Ama arkadaş 3 tane istedi.
3 tane istedim bugün.
Kendi dostumuz, kendi sevdiğimiz bir insan. Yoksa biz porsiyon usulü çalışıyoruz. 5'ten aşağı olmuyor diyoruz. Ama sevdiğimiz bir insan, ailemizden biri.
<laughs>
Onun için bu insana 3 tane dedi, 3 taneyi verdik.
Allah razı olsun.
Çünkü bir kimyon olmazsa olmazı.
Atalım Ali amca.
Bu kimyonumuz, bu yaprak biberimiz ve limonumuzu sıkıyoruz.
Bir de
Olay bu.
2 tane sarayım ya.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Tabii.
Bir tane az olur şöyle. Bir tane de Ömer yesin.
Oraya bir tane de daha katak, o da iki yesin. Evet. Buyurun. Gel.
Ali amca öyle istedi.
Hoş geldin. Seni şöyle alıyorum hemen. Yanında ayran veya şalgam ne içersen söylüyorsun.
Ali amca buranın tarihi.
60 yıldır babadan oğula. Biz insanız, bunu yiyen insan. Bizdeki düşünce teori budur. Ayran veya şalgam.
Ayran dedik.
Bir ayran.
Evet.
Ben de 6 ay olmuş sıra yemeyelim.
Oldu.
Hiç demiyorsun ki gel lahmacun yiyelim.
Vallahi var ya, soğuktan, şundan bundan ayıkamıyorum. Yoksa ararım hep böyle hal hatır da sorarım.
Ömer sana da hazırlıyorum.
Ama işte
Maydanoz yiyor mu? Yeşil, yeşil sevmezsin ama sen. Elimden yer misin? Lahmacun kaç lira Ali amca?
5 adet 100 lira. Tane olarak 20 lira ama porsiyon olarak çalışıyoruz. 5 tane 100 lira.
Porsiyon 100 lira hadi Ömerciğim.
Afiyet olsun.
Bir isteğin var mı?
Allah
Sana selam vermeye geldim.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler.
Sizi görmemiz yeter.
1923. Cumhuriyet aynı yaşta biliyor musun? Kebapçı Mesut'tayız. Benim evimi gördünüz az önce. Evimin hemen arka sokağı burası. Yani doğduğumdan beri geldiğim yerlerden biri daha. Şöyle 1,5 porsiyon bir Adana kebap yaptırdık. Soğanlı ekmeğimizle beraber. Bak Adana'da şu turunç sezonunda her masada olur. Her masada varız derler ya, işte bu. Soğanımız, ezmemiz, tablacı salatamız. Burada tarator, cacık mı yoğurt mu?
Kuru cacık, evet.
Cacık ve mevsim salatası. <laughs> Şimdi bak Ömer, şu benim en sevdiğim olay. Kebap etini bol olacağım şuradan. Of of of. Buna hiçbir şey yapmana gerek yok ki. Her şey hazır işte. Turunç sıkacağız biraz şöyle kenarlarına. Şöyle. Ne yapacağız? Dürüp yiyeceğiz. Tamam mı? Dürüp değil mi? Dürüp yiyeceğiz. Bir yanda açık sağlam. Mekan özelliği. Türkiye'de ünlü olup da bu mekana gelmediysen ünlü sayılmazsın. Doğru mu?
Doğrudur.
<laughs> İlla ki bu mekana gelmen lazım. Şu duvarda fotoğrafın yoksa ünlü değilsindir. Şaşırdın değil mi Ömer? Herkes var. Buranın aslında bir de güzel olayı daha var. Yemek olarak bir şey daha var.
Var evet.
Tavuk şiş.
Tavuk şiş.
<laughs> Ömer, bir tane de sana hazırlıyorum. Şu.
Aynen.
Şöyle. Soğan istiyor mu? Olur. Yok da demiyor hiçbir şey. Her şeyi de seviyorsun ha. Turunç mu limon mu? Ha, sormana gerek yok diyor bak. Buyur Ömerciğim. Kebap böyle yenir ya. Şimdi burası da benim doğduğum mahalle. Biz şu an aslında Kocavezir Mahallesi'ndeyiz. Burası tekstilciler sokağı oldu. Özasma Altı burada. Hemen karşısında Nuriyaz Pasajı'nda fasulyecimiz var. Onun çaprazında lahmacuncu Ali dayımız var. Buraya döndük geldik. Kebapçı Mesut. Şu bölge içinde aslında bir tarih var. Muhteşem bir tarih var. Yani doğduğum zamanla beraber burada ben direkt lezzetin içinde doğdum aslında. Biraz da hani coğrafya kaderdir derler ya. Coğrafyamın güzelliğini yaşıyorum ben burada. Şimdi kebabımızı da bitirip kapanışı öyle güzel yapacağız ki. Öyle tatlı bir kapanış olacak ki. Hadi bakalım. Adana'nın tarihi mekanları 7. duraktayız. Nereye geldim şimdi? Doğan Kaymaklı Kadayıf. Kuruluş 1974. Yani 52 sene. Doğru mu Ömer? Şimdi buranın özelliği nedir? Burada kadayıf bildiğimiz böyle ev kadayıfı gibi bir kadayıf. Üstüne kaymak döküyor. Peki bu kaymak dökme fikri nereden çıkmış? Doğan amcam zamanında seyyarda kadayıf satıyormuş. Bir gün demiş ki evlilik yıl dönümleri ya ben hanıma bir sürpriz yapayım. Orada arkadaşlar demiş ki ya şunun üstüne biraz kaymak dök güzel yakışır falan demişler. Dökmüş. O günden bu yana olmuş bu tatlının ismi Doğan Kaymaklı Kadayıf. Ben ne zaman tanıştım? Benden yaklaşık 2000'li yıllarda tanıştım. Öyle hatırlıyorum. Belki daha öncedir. 90'lı yılların sonu da olabilir. O zaman da sadece cevizli yapıyorlardı. Biz bunu yazın alıyorduk bu kaymaklı kadayıfı götürüyorduk eve, iş yerine falan. Buzluğa atıyorduk. Yaz günü şunu 2 saat buzluğda tutuyorduk. Ondan sonra var ya Ömer. Bu fıstıklı. Şöyle cevizliden de alayım. Çünkü ilk başlangıç noktası cevizli. Bu arada cevizlinin de hastası çok. İlk çıkış ürünü bu olduğu için hani hala cevizden kopamayan insanlar var. Yaklaşık bir 14-15 şubeleri var. İşleri de büyüttüler. Adana'da 4 şubeleri var. Bayağı farklı şehirlerde de şubeleri var. Fıstıklının fiyatı 270, cevizlinin fiyatı 240 lira. Fiyatlar da gayet mantıklı. Bugünlük midemin kaldırabildiği 7 mekan. Ama Adana'da 50 sene ve üzeri asırlık, yarım asırlık mekanlarda bence bir bölüm daha çıkartırız. Ömer rahat rahat çıkartırız. Bir 7-8 mekanda o videoda yaparız. Bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz likelamayı, hype'lamayı unutmayın. Yorum da bırakırsanız sevinirim. Biraz takipçimiz de artsın ya. Takip etmiş butonuna da basın bence. Teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.